Good day mates, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tolga Bozdoğan. Bugün K P S S hazırlık sürecine değineceğim. K P S S, Kamu Personeli Seçme Sınavı, kamu personeli olmak isteyen herkesin girmek durumunda olduğu sınav. Her şey için olduğu gibi bu sınav için de bir hazırlık süreci gerekir. Ben de bu videoda bu hazırlık süreciyle ilgili kendimce önemli gördüğüm noktaları vurgulayacağım. Evet, süreç için vurgulayacağım konu başlıkları bunlar. Konu bütünlüğünün sağlanması için videoyu dikkatle takip etmenizi öneririm. Böylece sizler de konunun bütünlüğünü sağlamış olursunuz. Evet, bu süreçte benim önemli gördüğüm dört tane konu başlığı var. Birincisi tabii ki hedef, ikincisi çalışma düzeni, çalışma ortamı, üçüncüsü çalışma programı ve dördüncüsü de kullanacağımız materyaller. Evet, bu sınava hazırlık sürecinde bir hedefiniz var. O da tabii ki atanmak. Bu amaca, bu hedefe ulaşmak için ne gerekiyorsa yapacağınızdan da eminim. Bunun için düzenli, disiplinli ve kararlı olacağınızı da biliyorum. Yani atanmak amacıyla bir yola çıktınız ve bu yolda tabii ki tekrar vurguluyorum, olumsuz bir sürü şey karşınıza çıkacak ama hedefiniz belli olduğunda yeniden ayağa kalkmak için, özellikle motivasyon konusunda kendinize destek olabilmek için bu hedef çok önemli. Evet, bu hedef doğrultusunda bir çalışma ortamı da yaratacaksınız kendinize. Buna göre bir çalışma odası ve düzenli bir çalışma masanız olacak. Düzenli bir oda ve bir çalışma masasının olmamasının ne kadar büyük bir eksiklik olduğunu biliyorum. Evet, tabii ki bu ciddi süreç, bu yorucu süreç sizin çalışma ortamınızı da şekillendirecek. Çünkü dönem içinde çalışma odanız haliyle doğal olarak dağınık olacak. Bu dağınıklığa düzen verme çabasıyla karşılık vereceksiniz ve çok yorulacaksınız. Sizi bu ve bunun gibi birçok şey yoracak ama asıl yorucu ve motivasyonunuzu düşürecek olan şey imkansızlıklar ve çevrenizdeki insanların tutumu olacak. Siz bu olumsuz tutuma karşı kendinizi anlatmaya çalışacaksınız. Bu böyle bir çabaya gireceksiniz ve gerçekten bu çaba sizi derslerden daha çok yoracak. Bu yüzden de çevrenizdeki insanların tutumu çok önemli. Hatta bence en önemli etkenlerden bir tanesi diyebilirim. Çünkü çevrenizdeki insanlar sizin belki de ne yaptığınızı bilmeyecek. Tamam, K P S S'ye hazırlanıyorsunuz ama o insanlar daha önce K P S S'ye hazırlanmadı. Bu sürecin ne kadar zor bir süreç olduğunu bilmiyorlar. Bundan dolayı da sizi tabii ki anlamayacaklar ve sizler de kendinizi anlatma çabasına gireceksiniz. Bunun için de tabii ki bu çalışma süresinin başında kendinizi anlatmak isteyeceksiniz onlara karşı. Bu aile olabilir, arkadaş olabilir, çevrenizdeki birçok kişi olabilir tabii ki. Umuyorum kendinizi anlatabilirsiniz bu süreçte. Ve bu süreçte dediğim gibi gerçekten plandan çok, programdan çok, düzenli bir odadan, düzenli bir çalışma masasından çok her şeyden önemlisi bu çevrenizdeki insanların tutumu. Ya tabii ki bu tutum olumsuz olduğu kadar olumlu da olabilir. Bu konuda öğretmenlerime siz çok şanslısınız diyebilirim. Yani çevresinde elbette olumlu tutuma sahip olan insanlar da olacak. Ve bu öğretmenlerime gerçekten çok şanslısınız diyorum. Tamam, maddi olarak bir imkansızlık olabilir ama manevi olarak en azından çevrenizdeki insanlar size destek olabilir. Bu da bana göre çok büyük bir şans tabii ki. Umuyorum ben sizin çevrenizde de sizin yaptıklarınıza karşı hassasiyet gösteren insanlar vardır ya da insanlar olur. Sizler de daha iyi bir çalışma süreci geçirirsiniz.
Bu sürecin tabii ki en önemli etkenlerinden bir tanesi de buydu. Evet, bu hedef doğrultusunda bir çalışma programı yıllık, aylık ve haftalık olarak hazırlayabilirsiniz. Evet, ben diyorum ki bu çalışma programı oluşturulmadan sürece başlanmamalı. Yani çalışma programı çevrenizdeki insanların tutumu kadar, düzenli bir masa kadar önemli. Çünkü bu hedef doğrultusunda bu çalışma programını oluşturuyorsunuz ve bunun için de genel bir program oluşturmak durumundasınız. Bu süreci anlatan, size bu süreci gösteren, size bu süreçte harita olacak olan. Evet, bu program oluşturulmadan birkaç önemli ayrıntıyı paylaşmak istiyorum sizlerle. Ortalama olarak Ö A B T'ye girecek olan öğretmenlerim için dokuz ay ve otuz yedi hafta var. Yani bu tabii ki her sene değişir. Ben o yüzden yıldız koydum başlarına. Çünkü bu değişkenlik gösterebilir. Ama bu sene için tam olarak dokuz ay ve otuz yedi hafta var. Ve çalışılması gereken üç alan, ondan fazla ders ve elliden fazla da konu var. Sizler de kendi programınızı oluştururken bu noktaları dikkate almak durumundasınız. Hangi sene sınava girecek olursanız olun ortalama olarak sahip olduğunuz ay ve haftalar bunlar. Burada önemli noktalardan bir tanesi, hatta en önemli noktalardan bir tanesi, buraya çok dikkat. Gerçekten bu noktayı iyi dinlemenizi istiyorum. Çalışma programınız size özel olmalı. Yani kendi programınızı kendiniz hazırlamalısınız. Çünkü sınava siz hazırlanacaksınız ve siz gireceksiniz. Kendinizi en iyi siz tanıyorsunuz. Hiç kimse size sizden daha iyi, daha faydalı program hazırlayamaz. Bu yüzden programınızı kendiniz hazırlayın. Kendinize güvenin, sorumluluk alın, plan yapın ve bu planı uygulayın. Çünkü burada asıl uygulayıcı siz olacaksınız. Ben kendimce üç örnek program hazırladım. Ama bu programları siz kendinize göre düzenleyin. Çünkü ben biliyorum ki kişiye göre düzenlenmeyen programlar başarı getirmez. Hiçbir zaman bu böyledir. Bir program kişiye göre düzenlenmezse, kişiye özel olmazsa bu programın başarı getirmeyeceğini biliyorum. Çünkü bu programı en fazla kısa bir süre uygularsınız. Ondan sonra motivasyon olarak düşersiniz ve iç motivasyonunuz da olmazsa, ki kişiye özel değil bu program, olmazsa yeniden ayağa kalkmak için çok ciddi çaba sarf edersiniz ve zaman sarf edersiniz. Bu da size tabii ki zaman kaybına yol açabilir ve programın sekteye uğrayabilir. Bu yüzden de diyorum ki kendiniz kendi programınızı kendinize göre hazırlayın. Ve unutmayın, bu planı uygulamak için kendiniz sorumluluk alacaksınız. Sorumluluk tamamen size ait olacak. Mesela ben örnek program hazırlıyorum. Bu programı ben kendim için hazırlıyorum. Kendime göre. Siz kendinize göre uygulamayıp benim programımı alıp uygulama noktasına geçerseniz burada bir eksiklikler olabilir ve bu eksikliklerin sonucunda da başarıya ulaşamayabilirsiniz. Ve tabii ki bunun sorumluluğunu da karşı tarafa atacaksınız. Diyeceksiniz ki ben Tolga Öğretmen'in programıyla hazırlandım, olmadı. Ya tabii ki olmaz. Çünkü Tolga Öğretmen'in programı kendisine özel, kendi kişiliği için hazırlandı. Ben de üç tane örnek program hazırladım. En yakın olanını kendiniz düzenlersiniz, alırsınız, kendinize göre düzenlersiniz. Çünkü tekrar vurguluyorum, kendinize göre düzenlemeniz gerekiyor bu programları.
Belki bu programlarda kendinizin eksik olduğu noktalar vardır, bunları tamamlarsınız. Belki katılmadığınız noktalar vardır, bunları tamamlarsınız. Belki de bu programı faydasız görüyorsunuz, yararsız görüyorsunuzdur. Belki doğru bir program değildir bu program. Bu yüzden de bu programları sadece örnek alıp kendinize uygulamanızı öneririm. Evet, birazdan paylaşacağım programlar örnek programlardır. Programların hazırlanması, oluşturulması ve uygulanması tamamen sizin sorumluluğunuzda. Evet, şimdi hazırlamış olduğum örnek programlara bir bakalım. Evet, benim oluşturduğum birinci taslak programı bu şekilde. Şimdi toplamda dokuz aylık bir süreç var ve otuz yedi hafta. Her ayı ve sahip olduğu haftaları görüyorsunuz. Ve bununla birlikte sol tarafta da sorumlu olduğunuz alanları görüyorsunuz. Bu benim kişisel olarak uyguladığım bir program. Ben böyle bir program uyguluyorum. Eğer sizler de buna yakın bir program uygularsanız bu çalışma programını kullanabilirsiniz. Ama bu programı alıp kendinize uygun bir program haline de getirebilirsiniz. Sonuçta önümüzdeki aylar belli ve sahip olduğunuz hafta belli. Buna göre sizler bu program üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. Kasım ayında dört hafta, Aralık ayında dört artı bir hafta, Ocak ayında dört hafta ve Şubat ayındaki dört hafta için tüm bu ÖABT, eğitim ve G G K için konu çalışmalarını ayırdım mesela ben. Bununla birlikte Mart ayından dört artı bir hafta, Nisan ayından dört hafta, Mayıs ayından dört hafta bu çalıştığım, konu çalıştığım alanlarla ilgili soru çözümü koydum. Ve Haziran ayında dört artı bir hafta ve Temmuz ayındaki iki haftada tamamen deneme koydum. Ve bu programa baktığım zaman böylece tüm dersleri, tüm alanları bir çatı altında görmüş olacağım ve buna göre de ben hafta hafta planlarımı yapabileceğim. Evet, mesela örnek olarak Kasım ayına baktığımız zaman dört hafta var. dört haftada biz Kasım ayında benim programa göre pedagojik gramer, ÖYT ve Türkçe'ye bakacağız. Mesela pedagojik gramerin içeriği toplamda dört konudan oluşuyorsa, ÖYT'nin içeriği altı konudan oluşuyorsa ve Türkçenin içeriği de diyelim ki altı konudan oluşuyorsa bu demek oluyor ki ortalama pedagojik gramerde her hafta bir konu, ÖYT'de ortalama her hafta bir konu, sadece birkaç haftada, bir iki haftada iki konu sığdıracaksınız. Ve Türkçe'de de her hafta yine bir konu görmüş olacaksınız bu konu anlatımı için. Çünkü önce benim programa göre konu anlatım çalışmak durumundasınız. Mart ayından sonra zaten soru çözümlerimizi yapacağız. Peki konu çalışırken soruları nasıl çözeceğiz? Şöyle çözebilirsiniz bu programa göre. Diyelim ki pedagojik gramer çalışmasını yaptınız Kasım ayı boyunca ve ÖYT ve Türkçe çalışmalarını yaptınız. Bununla birlikte ben bu Şubat ayına kadar yaprak test çözebilirsiniz diyorum. Yani bu süreçte Şubat'a kadar yaprak test çözülebilir. İlgili alanların yaprak testleri çözülebilir. Mesela Aralık ayına bakıyoruz. dört artı bir haftamız var. Yani ortalama beş haftamız var. Bu haftalarda metodoloji, materyal, program geliştirme, sınıf ve ölçme ve G G K'da tarih konularına bakacağız. Bu Aralık ayı için önemli olan şey şu tabii ki ÖABT'deki metodoloji çalışmanız, eğitim bilimlerindeki materyal, program geliştirme, sınıf ve ölçme çalışmanız.
Ben tabii ki bu programı hazırlarken benim branşım İngilizce olduğu için ben ÖABT İngilizce programı üzerinden hazırladım. Sizler de kendi ÖABT derslerinizi bu programa yerleştirebilirsiniz. Evet, mesela Aralık ayında dört artı bir hafta metodolojiye ayırdığımız zaman şunu görüyoruz. Mesela metodolojide bizim temel olarak dört tane ana konumuz var. Yani bu da demek oluyor ki her hafta bir metodoloji konusu ve bununla birlikte her haftada bir materyal, bir program geliştirme, bir sınıf ve bir ölçme konusu görülmüş olacak. Ocak ayına baktığımız zaman dört haftada dil bilim, öğrenme ve coğrafya dersleri var. Mesela dil bilim için sekiz konumuz var ve bu sekiz konuyu dört haftaya sığdırmak durumundayız. Yani her hafta iki konu olmuş olacak. Öğrenme de aynı şekilde altı konumuz ya da yedi konumuz varsa buna göre her hafta iki konu işlenmiş olacak. Evet, Şubat ayına baktığımız zaman edebiyat, gelişim, rehberlik, vatandaşlık ve matematik var. Edebiyatta temel olarak dört konumuz var. Yine her hafta bir konu. Gelişimden ve rehberlikten de yine her hafta birer ikişer konu olmak üzere Şubat ayını da dört haftada bitirmiş olacaksınız. Şimdi böylece Şubat ayının sonunda sizler İngilizce ÖABT, eğitim ve G G K'dan bir yol kat etmiş olacaksınız ve konu çalışmalarınızı bitirmiş olacaksınız. Konu çalışmasının yanında yaprak testlerle bu süreci götürebilirsiniz. Her dersin yaprak testleri alınabilir. Yaprak testlerle konu konu gidebilirsiniz. Yani her hafta çalıştığınız konuyla alakalı bir yaprak test çözebilirsiniz. Ya da o konuyla alakalı kendiniz sorular hazırlayabilirsiniz. Çünkü bu soruları çözmek için illa başkasının hazırladığı sorulara ihtiyacınız yok. Zamanınız çok fazla ve bu zamanınız yeterli sizin için. Bu zaman içinde sizler de kendi sorularınızı oluşturabilirsiniz. Yani eğer ki diyelim ki dört hafta Ocak ayı dil bilimi, öğrenme ve coğrafya için fazlaysa kalan sürede sizler de dil bilim soruları oluşturabilirsiniz. Mesela siz sınav sorularını hazırlayanlardan birisi olsaydınız dil bilim için hangi soruyu gönderirdiniz? Sizler de bu çalışmayı yaparak kendi sorularınızı oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde öğrenme ve coğrafya için de bu geçerli. Kendi sorularınızı oluşturabilirsiniz. Bu Şubat ayına kadar olan süreçte. Zaten Mart ayından başlamak üzere Mayıs ayına kadar özellikle alan için tamamen soru bankasından sorular çözebiliriz. Mart ayında dört artı bir haftamız var ve bu soru çözümlerini ben tamamen artık konuyu çalışmış olacaksınız çünkü tamamen soru çözümü olarak ayırabileceğinizi söylüyorum. Burada tabii ki şu eleştiriler olabilir. Mesela Kasım ayında pedagojik gramer çalışıldı. Bir sonraki pedagojik gramer soru çözümü Mart ayında olacak. Yani Aralık, Ocak, Şubat üç ay hiç pedagojik gramere bakılmayacak mı? Tabii ki bakılacak. Eğer ki sizler metodolojiden, dil bilimden ve edebiyattan çok kısa bir iki gün ya da üç gün zamanınız olursa pedagojik gramerden da yaprak testlerden soru çözebilirsiniz. Ya da elinizde geçen yıllarda varsa soru bankaları ya da daha farklı sorular, bunları çözebilirsiniz. Tekrar vurguluyorum. Hiçbir soru bankasına, fazladan soru bankasına ihtiyacınız yok. Yani tabii ki soru bankasından soruları görmek açısından ihtiyacımız var Mart ayından sonra. Ama Mart ayından önce bu soruları görmek için sadece başkalarının hazırladığı sorulara ihtiyacınız yok demiştim. Kendi sorularınızı da hazırlayabilirsiniz. Zaten zaman içinde göreceksiniz ki kendi hazırladığınız soruları başka kitaplardan da göreceksiniz. Böylece kendi hazırladığınız sorulardan da bir soru çözümü yapabilirsiniz bu süreçte. Şubat ayına kadar olan süreçte.
Evet, Mart ve Nisan aylarında ilgili derslerin soru çözümü yapılabilir. Tamamen soru çözümü yapılabilir çünkü konu çalışılmıştı. Artık konu biliniyordu. Sadece böyle o süreçte tabii siz de hissedeceksiniz. Konu eksiklikleri olabilir haliyle. İşte bu konu eksikliklerini soru çözerek tamamlayabilirsiniz. Sorular üzerinden konu eksiklikleri tamamlanabilir ya da bir soru gördüğünüz soru size o konunun eksikliğini hissettirdi. Hemen Şubat ayına kadar yaptığınız kendi çalışmalarınıza dönüp bakıp o eksiklikleri tamamlayabilirsiniz. Zaten Kasım'dan Şubat'a kadar konu çalışması yaparken kendiniz bir konu anlatım defteri oluşturun. Hatta bu sizin konu anlatım kitabınız gibi olsun. Yani bu da demek oluyor ki bu süreçte konu anlatım kitabına da ihtiyacınız yok. Sadece internet üzerinden, YouTube'dan videoları izleyerek kendi konu anlatım defterinizi oluşturabilirsiniz. Ve Mart ve Nisan aylarında sorular çözüyorsunuz. Konu eksikliklerinizi hissettiğiniz zaman da ben işte bu bahsettiğim konu defterlerinizden, konu anlatımlarınızdan bu eksikliklerinizi tamamlayabilirsiniz. Elbette Şubat'a kadar kendi eksik olduğunuz noktalar da olacak. Siz belki bunu hissetmeyeceksiniz. Mart, Nisan, Mayıs aylarında çözeceğiniz sorulardan bu eksiklikleri hissedeceksiniz. Bu sebeple bu eksiklikleri tamamlayabilmek için kendi oluşturduğunuz deftere bakmanızda fayda var. Evet, özellikle Mayıs ayında dört haftada eğitim ve G G K'da branş denemeleri çözebilirsiniz. Tamamen branş denemesi. Özellikle Mayıs ayı, hatta Nisan'ın sonundan başlamak üzere artık branş denemelerine başlayabilirsiniz. Eğitim ve G G K için Nisan ayında dil bilim ve metodoloji soru çözümü yaptığınız gibi Mayıs ayında da metodoloji ve edebiyat soru çözümü yapabilirsiniz. Ve zaten Mayıs ayında eğitim ve G G K'dan branş denemesi yapacağınız için konuları da unutma ya da eksiklikleri tamamlamama gibi bir durumda olamaz. Eğitim ve G G K'dan yapacağınız branş denemeleriyle kendinizde eksik hissettiğiniz bölümleri de belirleyebilirsiniz. Çünkü bu branş denemelerinin amacı bu. Yani zamanı kontrol etmekten ziyade kendi eksik olduğunuz konuları belirleyip ona göre çalışmanızı tamamlamak. Haziran ayına geldiğimiz zaman da tamamen deneme olacak artık. Haziran dört artı bir hafta ve Temmuz'dan iki hafta tamamen deneme. Çünkü artık konular tamamlanmış olacak. Eksik konular da branş denemeleriyle tamamlanmış olacak. Ya da geçen zamanda oluşturduğunuz konu anlatım defterlerinizle tamamlanmış olacak. Bu yüzden de Haziran ayını ve Temmuz ayını tamamen denemeyle geçirebilirsiniz. Bu sadece birinci taslak programdı. Evet, hızlıca diğer taslak programlarıma da bakalım. Evet, ikinci taslak programı bu şekilde. Burada tabii ki farklı bir yöntem var. Bu taslak programı da tercih eden öğretmenlerim olabilir. Burada da Kasım, Aralık, Ocak ve Şubat aylarında her dersten iki konu eş zamanlı devam ediyor. Aynı şekilde eğitimden de öyle ve G G K'dan da öyle. Konular eş zamanlı gidiyor, ikişer konu şeklinde ve Mart ayından başlamak üzere zaten Mayıs ayına kadar soru çözümü, yine Haziran ve Temmuz ayında da denemeler var. Üçüncü taslak programa baktığımız zaman da önce Kasım ve Aralık ayında tamamen eğitim, G G K'dan Türkçe sadece. Ocak ayında sadece Ö A B T çalışması, Şubat ayında Ö A B T ve eğitim ve Mart ayında da dört artı bir hafta Ö A B T eğitim ve tarih çalışması yapılabilir. Tekrar vurguluyorum, bu program sadece Ben önce eğitime bakacağım, sonra Ö A B T'ye bakacağım ama Ö A B T'ye bakarken de eğitime devam edeceğim diyen öğretmenlerim için uygun bir program olabilir. Ancak her program için tabii ki ortak bir şey var ki o da şu: Nisan ayının sonundan sonra Mayıs, Haziran, Temmuz ayına kadar, yani sınava kadar tamamen branş denemeleri ve deneme olacak. Bu yüzden de sizler Mayıs'tan önce tamamen konu anlatımlarınızı ve eksikliklerinizi tamamlamak durumundasınız. Evet, son olarak materyal. Tabii ki bu süreçte materyaller kullanacağız. Yardımcı kaynaklar, kırtasiye malzemeleri kullanacağız. Bunlar sizin motivasyonunuz için önemli. Yardımcı kaynaklar noktasında ben yıldız attım. Bu çok önemli çünkü. Burada şu önemli. Çalışma süreciniz boyunca birden, aniden ayın başında, çalışma sürecinin başında tüm kaynakları yığıp sahip olup bu kaynakları odanıza bir köşeye koyabilirsiniz. Ama çalışmalarınızda hiçbir işinize yaramayacak ilk günlerde. Mesela diyelim ki Ö A B T alan için bir çalışma yapacaksınız ve kaynakları alacaksınız, imkanınız var. Birden aynı anda tüm kaynakları, piyasadaki tüm kaynakları alırsanız ve bulundurursanız kitaplığınızda bu size motivasyon olarak fayda sağlamayacak. Aksine zaman geçtikçe o kitapları orada göreceksiniz ve sizin motivasyonunuz düşecek. Çünkü bu kaynaklar zaman içinde size yük olacak. Maddi olarak değil, manevi olarak yük olacak. Sürekli göreceksiniz orada ve boş olduğunu göreceksiniz. Acaba çalışmıyor muyum, yeterli çalışmıyor muyum hissi uyanabilir sizde. Bu yüzden de gerekli çalışma aylarındaki gerekli kaynakları almanızda fayda var. Mesela önerim şu olabilir Ö A B T İngilizce için. Kasım, Aralık, Ocak aylarında sizler konu çalışması yaparken yaprak testteki soruları çözebilirsiniz. Bir tane soru bankası alacaksanız bile tek bir tane alırsınız ve her konuyla ilgili soruları çözersiniz. Sadece gerekli aylarda gerekli materyalleri alırsınız. Gerekli yardımcı kaynakları alırsınız. Soru bankalarını Şubat ayından sonra alabilirsiniz. Ve bununla ilgili şunu da söyleyebilirim. İlgili yayın evlerinin iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yayınlarında alabilirsiniz. Çok farklı sorular olduğunu düşünmüyorum. Ben Ö A B T'ye baktığım zaman iki bin on sekizde iki bin yirmi sorularının aynı olduğunu görmüştüm. Kırtasiye malzemelerine gelince de tabii ki renkli kalemler kullanmak isteyen olabilir. Bu renkli kalemler tabii ki öğretmenlerimin motivasyonunu yükseltebilir. Ancak olmasa da olur. Ben tek bir kalemle hazırlanmıştım mesela. Bu sebeple bu kırtasiye malzemelerine de çok fazla para harcamanıza gerek yok. Bu iki şey için de geçerli. Yani yardımcı kaynaklar için de geçerli. Kırtasiye malzemeleri için de geçerli. Çok fazla para harcamanıza gerek yok. Evet, bu süreçte önemli gördüğüm dört tane noktayı sizlere vurguladım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Evet, böylece videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios amigos.